Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Tiyatro falan yaptın. Lisede mi yaptın? Üniversitede mi yaptın?
At rolünde oynadım.
Ama rolden çıkamamışsın.
Güzel Hareketler ekibinin genç oyuncularından 24 yaşındaki Arif Güloğlu lenf kanserine yakalandı.
Alkışlarımızla, şakalarımızla hepsi de biricik arkadaşımız, bu sahnenin en büyük starı Arif'e gelsin. Arif, seni seviyoruz. İnşallah en yakın zamanda sahneye aramıza döneceksin kardeşim.
Ama rakı içerken aklıma geliyorsun sadece. Seni yanıma çağıramıyorum. Sebebi ise rakının yanında beyaz peynir iyi de kaşar abeska çiğ. Doğru mu kameraman? Doğru. Çağlamadık.
Umumi tuvalet değilim. Gelen geçen ağzıma sıçamaz. Öyle bir hak kimseye tanımıyorum.
Ulan millet sevgilisini sabah kahvaltılarına götürüyor. Ben hala çaydanlıktan kendime bakıp gülüyorum.
Çok laf yalansız, çok para haramsız olmaz.
Borcum ne kadar? 50 lira versen yeter. Kaç lira tuttu ki? 50 lira tuttu. O zaman niye 50 lira versen yeter diyorsun abi?
Bir şey 50 lira tutunca sen de 50 lira verince yetmiyor mu Necati?
Aslında hayatımın geri kalanına yetecek param var. Ama salı günü ölürsem tabii.
Bizim köyde Oxford vardı da biz mi gitmedik diye. Aynı hesaptır da. Vallahi hocam sanki beni kolumdan tuttular, Oxford'a götürdüler. Ben de dedim yok bu Britanya yağmurludur. Ben sevmiyorum.
Senin nişanlı mı dövmeci? Sen zavallı bir kurbansın.
Hayır. Acun Bey kurban olabilirim ama zavallı olduğumu sanmıyorum.
Beyefendi, 7 yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim.
Çok renkli şeylere katıldım ben. Beyaz şov mesela. Ya, ama o tek renk çünkü.
Bu performansı orada olup canlı canlı Ersin'in sesinden dinleyemediğim için hiç üzgün değilim şu an.
Ama götümü beğendin.
Oha!
Benim götümü beğendin sen.
Aa.
Senin götünü kim beğenmez?
Müge Hanım, bu Hızır kimsesizken çok iyi bir adam. Gel sen at bunu kapının önüne. Ben bunun gibi kimsesizi hiçbir yerde bulamam.
Atarım atmasına da. Hızır kimsesiz yapamaz. Birini bulur.
Ha bu arada iyi para harcıyorsun ama hala ucuzsun.
Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yap.
Şimdi burada sizi bayağı bir kıskanıyor.
Beni?
Evet, sizi bayağı bir kıskanıyor.
Profesyonellik başka bir şey. Bir de evlisin yani.
İşte
Ben niye bir şey yapayım ki sana?
Kim bu abla? Hanımefendi?
Bir aile dostumuzun kızı.
Aşk olsun. Aşk var zaten.
Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum.
Hocam, yalnız davul bile dengi dengine demişler. Bu eşleşme çok dengesiz oldu. Hayır yani. Bazılarımızın gelir düzeyi yüksek, bazılarımızınki alçak.
Evet hocam. Bazılarımızın şeref düzeyi yüksek, bazılarımızınkisi alçak.
Burası eski sevgilim koktu abi.
Aga be yakınlar.
O artık geri dönmeyecek Kerim.
Mutfakta şeker kızartıyorlar ondandır.
Arkadaşlar silahla şaka olmaz, hepiniz arkama geçin.
Abi güzel söyledin de ben bunun işe yarayacağını pek zannetmiyorum abi.
Gerçekte çirkin olup sahte fotoğraflarla buraya gelenler var mı? Cihan doğru.
Doğru.
Hilmi doğru.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi burada hiç kız geçti mi?
Nasıl bir kız kardeşim?
Fark etmez abi.
Allah Allah.
En büyük problemimi çözdün az önce.
Çözdüm değil mi? Çözdüm çözerim ben, aferin. Neyi çözdüm ben?
Öyle şeyler yap ki maskeyi çıkarsın.
Ölümü gör çıkarmazsın.
Dakika.
Hocam kaşıntı yaptı zaten, çıkaralım.
Lütfen.
Pardon.
Bence kıyafet komple kaşındırır zaten.
Soylu musunuz?
Efendim? Soyunurum tabii.
Bu şarkıyı ben çok seviyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor?
Şimdi söyle bakalım çocuk. Sen bu Dila'yı seviyor musun, sevmiyor musun?
Şöyle söyleyeyim. Har içinde biten gonca güle minnet eyleme.
Har içinde biten gonca güle minnet eyleme.
3, 2, 1, oyun. İlk kelimeniz biber.
Biber.
Çay.
Biber.
Çay.
Lan biber.
Ha, sandalye.
Moruk beni göster anlar hemen göster. Ozan.
Top.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz. Geldim anlamıyor.
Seni yerim.
İğrençsin.
Seni yerim ben.
Evrimini tamamlamamış insan kişisi.
Sen ne diyorsun sen?
Suratına, Suratına sıçarım.
ne diyorsun sen?
Bu ne be? Fare misin nesin sen? Nereden çıktın?
Sen nereden çıktın?
Kız arkadaşın varmış.
Hangisi acaba?
Kaç tane var içinde çok bilmiş?
Bunun mu?
Ha.
Bir tane var.
Ruh hastası.
Boşmuş.
Bak ben onu beşi bilmem ama içinizde en çok bu var ya bu. Bunu seviyordu bunu.
Ne alakası var ya? En çok beni severdi beni.
Hadi lan oradan, seni bilmiyordu bile.
Düşün işte bak o derece. Bilmeden severdi.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz isteyeceksiniz yapmazsınız.
Amma alıngansın kızım sen de. Burcun ne senin?
Yengeç. Senin öküz mü?
Allah sen büyüksün. Adamı hırpaladım diyor bir de sen psikopat mısın kızım? Sen manyak mısın? Sen bana neyin sınavısın lan? E senin elin herifinin yanında ne işin var?
İndir lan elini, kırıp vermeyeyim eline.
Biliyor musunuz? İnsanın hani siniri bozulunca yemeden içmeden kesilir ya. Bana öyle olmuyor işte. Daha çok iştahım açılıyor, sinirim tepeme çıkıyor. Bir şeyler kemiresim geliyor.
Ya sen duyuyor musun beni? Beni unut diyorum. Unut.
Unutmam. Unutamam.
Aşk acısını unutmak için ne yapmak lazım diye. Aşkı bulduk da acısı kaldı, bırak ya.
Süper, süper, süper.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Ya ben şimdi isyan şarkısını söyleyeceğim de isyan kısmını tam söyleyemiyorum. Sen söyleyebilir misin?
Söylerim.
Tamam. İçim yanar, içim kanar da.
İsyan
geriye bir avuç yalan.
Tahmin ediyorum. Yani bensizlik zordur. Beni yeniden arayacağınızı size söylemiştim.
Bunca zaman aramayıp sormayıp, öldüm mü kaldım mı merak etmeden böyle pat diye karşıma çıkma cüretini nereden buluyorsun?
Böyle gülünce kısılan gözlerinden.